Dışta burçlar. Gelmez mi? Hayır, gelmez. <laughs>
Aşkta burçların kötü yönleri nedir?
Sormak istediğin burçlar var mı? Söyleyeyim mi?
Kendi burcum.
<laughs> Kova. <laughs> Kova erkeklerin çok duygusallıkla işleri yok. Genelde böyle Mars'a nasıl çıkarım, uzayda nasıl şey olur, uzaylılar gelirse onlarla nasıl sohbet ederiz falan gibi planları var.
Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Evet, tarafından.
Beklediğin duygusallığı veremeyebilir. O yüzden romantik kızlar kovalardan uzak durması gerekiyor. İkincisi aklıma gelen aslan burçları. Aslan burçlarında şöyle bir konusu var. Onlar biraz ego kasıyorlar yani. İşte biz de böyle işler yapıyoruz, bizim de burada şöyle şeylerimiz var falan filan diye ego kasıyorlar. Yani böyle çok egoyla münakaşa etmeyi ya da münasebet kurmayı sevmeyen kızlar çok haz etmiyorum. Üçüncüsü Oğlak Burcu. Bu arada bence Oğlak burçları güzel seviyor. Bir önceki videolarda zaten söylemiştim. Ama romantizm konusunda tıkanıyorlar. Niye tıkanıyorlar? Onlar böyle e, o an kız çok daha farklı romantik bir dokunuş beklerken yarınki işi planlıyor olabilirler.
Aşkım, ev boşdur, gəlirsən?
Yengeç bence çocukluğu, annesi ve sevgiliyi çok ayırt edemiyorlar. O yüzden böyle sana anne anlamı yüklediği için yok yengeçle de olmaz. Hmm, yengeçle aşk çok kötü oluyor bence.